Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda daha farklı bir konu üstünden e, video çekmeye çalışacağım. E, buna karar vermemin arkasında aslında öğrencilerden ve kanalı takip eden kişilerden yoğun istek üzerine e, bu konuda da e, farklı konular üzerine de e, birkaç video paylaşmam yönünde geri besleme almamdan dolayı e, katkı sunabileceğimi düşündüğüm alanlarda, e, farklı konularda özellikle kitap ve e, öğrencilerin kendisini havacılık anlamında geliştirmesi yönünde katkı sunabileceğimi düşündüğüm ve buna katkı sunacak faaliyetler hakkında e, tavsiyeler niteliğinde videolar hazırlamaya çalışacağım. Bu video serisinin ismini de Prometheus konuşmaları koymayı düşündüm. Ee, bildiğiniz gibi Prometheus aslında bir mitolojik e, karakter, Yunan e, mitolojisinde bulunan, e, birçok farklı versiyon olmasına rağmen e, en fazla, en yaygın olarak bilineni e, tanrılardan ateşi çalarak insanoğluna vermesi ve bu yüzden cezalandırılarak e, mahkum edilmesi tanrılar tarafından, ama onun asla e, burada hissettiği şeylerden vazgeçmeyerek çalışmasına devam etmesi. Bunun bir dağın tepesine kayayı çıkarma versiyonu da mevcut. E, Birçok versiyonda alıntılanabilir. E, bu video serisine Prometheus konuşmaları dememin ismi, e, sebebine gelecek olursak da e, burada insanoğlunun bilime ve e, bununla ilgili kendisine yatırım yapması gereken noktalarda e, işine yarayacak e, kısımlarda katkı sunabilmek. Dolayısıyla e, aslında yaşamda olduğu gibi e, mesleki hayatımızda da veya öğrenim hayatımızda da öğrenciysek e, gayret göstermemiz ve hedeflerimizin peşinden asla sapmadan devam etmemiz gerekiyor. Tabii bunlar bir anda olacak, bir anda şekillenecek fikirler değil. İnsan yaşadıkça zaman içinde yaşadıklarından çıkardığı sonuçları özümserse eğer, burada farklı noktalarda kendi gelişimini ve kendi geleceğini inşa etme noktasında birçok noktada çözümler bulabiliyor. Bu çözümler bulmasına katkı sunabileceğini düşündüğüm en önemli nokta ve öğrencilerle de bunu ara ara sık sık konuşuyoruz. Onlara tavsiye niteliğinde de veya işte fikir sorduklarında da bunu iletiyorum. Bence burada birinci sırada motivasyon geliyor. İnsanın hayata dair motivasyonunun yüksek olması, hedeflerini belirlemesi ve bu hedeflere ulaşmak için kısa bir zaman aralığında değil, aslında ömrü boyunca e, temel hedeflerine ulaşmak için e, bu yönde gayret göstermesi gerekiyor. Tabii bunu yaparken Özümsemek, psikolojik ve çevreden etkilenmemek çok kolay noktalar değil. Fakat burada siz hedeflerinizi içinizde belirlediğiniz noktada eğer içselleştirerek e, karar verdiyseniz bu hedeflerden sapma şansınız çok daha düşük oluyor. Bunu öğrencilerimde de gözlemliyorum. E, bir alan seçip üniversiteye ilk geldiklerinde, sonrasında mezun olma aşamasına geldiklerinde eğer o hedef üstünde içselleştirerek devam ettilerse genelde sonrasında e, alanlarında çok e, başarılı yerlere gelmeleri çok uzun sürmüyor. Tabii bu bir zaman periyodu. Hayat dediğimiz bir aslında zaman sekansı diyebiliriz. Dolayısıyla burada her gün insanoğlu çevresinde olup bitene e, gözlemlemek ve bunlardan sonuçlar çıkararak önümüz, önündeki süreçte, gelecekteki süreçte e, aynı durumlarda farklı alternatifler geliştirerek çözümler üretmek noktasında hareket ediyor. E, bu noktada ben özellikle kitap okumanın, yani bu çok klişe bir kavram belki, kitap okumanın insanın e, zihinsel ve psikolojik anlamda çok besleyen bir faktör olduğunu, özellikle burada e, okuma alışkanlığının ülkemizde e, düşük seviyelerde olmasının, ama burada bir parantez açarak şunu da belirtmeliyim. Gençler arasında ben bunun son dönemde, son iki üç yılda özellikle okuma alışkanlığının e, alternatif şekilde arttığını da gözlemliyorum. Sınıfta derslerde de ders sonunda e, bazı derslerde her hafta bir kitap önerisi yapıyorum öğrencilere motivasyon olması açısından. E, ve buradaki konuşmalarımızda aslında okuma alışkanlığının tekrar bir ivme kazandığını ülkemizde de özellikle gençler arasında ben net şekilde gözlemliyorum. Bu açıkçası beni de çok mutlu ediyor. Diğer taraftan kitap okumanın faydalarıyla ilgili birçok video var. Benim buradaki kanalımdaki amacım daha çok havacılıkla ilgili teknik bilgiler vermek ama bunun aslında mesleki anlamda da kitap okuma faaliyetinin veya insanın sosyal hayatında da, zihinsel hayatında da çok büyük katkıları olacağını düşündüğüm için bunun üstünde gençlerin özellikle durmasını istiyorum. Yani burada sosyal medyaya bir gün içinde ayrılan vakit, onun dışında ekranlara ayrılan vakit veya e, zaman kaybı olarak belki nitelenebilecek faaliyetlere e, ayrılan vak- vaktin en azından bir kısmını başta, e, bu on dakika bile olabilir, e, günlük kitap okumaya ayrılsa e, ve on dakika, işte on sayfa, yirmi sayfa, otuz sayfa gibi, e, sonrasında belirli bir süre geçtikten sonra, fakat burada önemli olan kilit nokta şu, e, buna karar verdikten sonra kişinin bu okuma alışkanlığını sürekli her gün devam ettirmesi. E, yine bu konuda da çok popüler videolar var. Günlük rutinlerin içine e, kazanmamız gereken alışkanlıkları e, eklememiz bizim açımızdan gelecek hayatımızda etkileri kartopu etkisiyle Günler geçtikçe e, katlanarak çoğalacaktır. Dolayısıyla kitapta da aynı şey geçerli. Peki neden kitabın üstünde, kitap okumanın üstünde bu kadar duruyorum? Ee, burada mesleki anlamda da e, gördüğüm bir boşluk var aslında havacılık e, teknik kısmında da. E, birçok doküman veriyoruz. Ders notları, kitaplar, işte elektronik belgeler bazen paylaşılıyor öğrencilerle. E, bunlar paylaşılmasına rağmen gözlemim, e, öğrenciler bunların bir kısmı en azından çok iyi arşivlemesini yapıyorlar. Fakat elde ettikleri dokümanları açıp e, içinde ne olup bittiğini e, okumuyorlar. Dolayısıyla bu doküman aslında e, biriktirme işine dönüyor. E, hard diskler dolusu e, bilgiye sahip oluyorlar ama bu bilgilerin ne olduğu hakkında okumadıkları için e, detaylara hakim olamıyorlar. Dolayısıyla burada amaç kitapta da aynı şekilde kitabı biriktirmek veya dokümanı biriktirmek değil, sahip olduğunuz öncelikle temel dokümanlardan başlayıp bunları okuyarak, sindirerek, içselleştirerek, yeri gelince notlar alarak e, bu konuda mesleki anlamda da katkısının büyük olacağını düşünüyorum. Okuma alışkanlığı bu açıdan da çok önemli. Yani mesleki anlamda da kendinizi geliştirme açısından da çok önemli. E, bir başka okuma alışkanlığının bence etki ettiği çok önemli bir e, noktada havacılık e, ve HAVACILIK İNGİLİZCESİ. Yani İngilizce havacılıkta temel dil. Dolayısıyla dokümanlarda yüzde doksan oranında eğer e, genel geçer ve e, güvenilir bir kaynak olduğunu düşünüyorsanız baktığınızda İngilizce olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla İngilizce terimlerin, havacılık terimlerinin hakim olmanın yolu da yine aynı şekilde aslında okumaktan geçiyor. Burada alternatif havacılık İngilizcesi, mesleki İngilizce anlamında benim tavsiyem e, yabancı e, İngilizce anlatımların olduğu, teknik bilgilerin olduğu YouTube kanallarında öğrencilere sık sık takip etmelerini, dinlemelerini e, tavsiye etmeye çalışıyorum. Çünkü e, dil öğrenimi öncelikle kulak alışkanlığıyla başlar. Siz kelimeleri duydukça ve terimleri zihninizin içinde dönmeye başladıkça e, zaman içinde bu terimlerin sembol haline geldiğini görürsünüz. Aslında dil bir sembolün dönüştürülmüş halidir. Yani biz e, işte bir kanat dediğimizde uçağın kanadının şekli zihnimizde aslında bir anda belirir. Bu sembollerin belirmesi işi aslında dil öğreniminde de kilit nokta. E, kanat Türkçesi ise işte wing dediğimizde kişinin zihninde de kanadın canlanması, şeklinin e, ortaya çıkması gerçekleşirse o dile de artık hakim olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla burada Bu sembollerin ne çağrışım yaptığını zihnin otomatik olarak, refleks olarak e, bunları oturtması gerektiğini e, biliyoruz. Dolayısıyla bunun da en kolay yolu aslında e, olabildiğince fazla miktarda beyninizi e, buna maruz bırakmak. Yani İngilizce terimlere, havacılık terimlerine maruz bırakmak. Benim size tavsiyem bu noktada da özellikle YouTube'daki e, bazı güzel kanalların seçici davranabilirsiniz bu konuda. Teknik çok güzel hazırlanmış kanallar var. E, takip etmeniz ve İngilizcesi düzgün e, telaffuzuyla beraber bu terimleri oradan zaman içinde oturtabileceğinizi düşünüyorum. Bunun haricinde okumaya tekrar geri dönecek olursak insanın e, aslında hayat boyunca sürekli bir problem çözme yeteneği geliştiriyor. Yani günlük rutinimizde de biz her şeye karşı bir e, çözüm üretme noktasındayız. Yani hayat dediğimiz şey aslında bizim e, problem çözme üstüne kurulu. E, bu en ufak bir işte evinizde karşınıza çıkabilecek bir tamirattan tutun da mesleki hayatınızdaki büyük problemlere kadar veya işte kişisel ilişkilerinizdeki büyük problemlere kadar genişletebilirsiniz. Dolayısıyla burada alternatif çözümler üretmenin e, önündeki en büyük anahtar bence okuma yapma, kitap okuma alışkanlığını kazanma. Çünkü özellikle burada benim tavsiyem e, öncelikle bir klasiklerden başlamanız yönünde. E, büyük yazarlara neden büyük yazarlar dendiğini, hani bunlara girmeyeceğim çok detayını ama e, işte benim için mesela Jack London'ın Martin Eden kitabı veya işte Dostoyevski'nin e, Karamazov Kardeşleri e, veya Budalası, e, bu tür kitaplar veya Hermann e, Hesse okuma, filozofça e, konuşmalar üzerine okumalar yapma. E, bunlar insanın çözüm bulma yeteneğini gerçekten bence artıran noktalar. Burada kitap okumakta ki temel hedefimiz de tabii ki çok sayfa okumak, çok okumak değil. Okuduğumuz kitapları içimize sindirerek buradaki kendi iç dünyamızda yarattığı çözümleri pratik hayatımıza da geçirme. Burada bir başka noktada orası, önemli noktada orası. Çok kitap okuyabilirsiniz ama bu çözümleri pratik hayatınıza geçirmediğinizde veya kullanmadığınızda çok bir anlam ifade etmez. Gerçi bunu da şöyle ayırabiliriz. İnsan okuma alışkanlığını, özellikle günlük okuma alışkanlığını, burada benim tavsiyem o. Günlük mutlaka bir okuma alışkanlığınız olsun ve bu günlük olsun. beş sayfa bile olsa günlük olması yönünde. Çünkü o bir süre sonra sizin o sayfaların arttığını göreceksiniz ve bu motivasyonunuzu artacak. Ee, ne kadar okuduğunuza çok takılmayacaksınız. Ee, okuduğunuz eserleri seçerken çok daha farklı bir algoritma geliştirmeye başlayacaksınız ve geri beslemeleri size hayatınızda çok daha yoğun bir şekilde ortaya çıkmaya başlayacak.
Bu aynı zamanda o çözüm metotlarını pratik hayatınızda, normal hayatınızdaki çözüm metotlarını geliştirmenizde de e, çok büyük katkıları olacağını düşünüyorum. Çünkü e, özellikle klasik eserlerde insan psikolojisiyle ilgili, e, hayata dair kurgularla ilgili insanoğlunun aslında varoluşundan beri çok fazla şeyin değişmediğini, e, iyiler ve kötülerin üzerine kurulu olan düzenin içindeki e, kilit noktaların ya da anahtarların neler olduğunu e, çok net şekilde bir süre sonra okumaya devam ettiğinizde görmeye başlıyorsunuz. Tabii bunu iyi ifade eden yazarlar var, kötü ifade eden yazarlar var. O tamamen kişisel değerlendirmeye kalıyor bence. Ee, burada okuma noktasında da ben e, kişisel olarak söyleyecek olursam e, özellikle dünya klasikleri e, ne bitirmenizi tavsiye ederim. Bunun haricinde <coughs> özellikle e, psikoloji ve felsefe kitaplarına da e, motive olmanızı tavsiye ederim. Çünkü psikoloji insanın hem kendi iç dünyasına ilgili aradığı cevapları e, yeri geldiğinde bulmasına çok yardımcı oluyor. Hem de çevrenizdeki insanlarla ilişkilerinizde bu noktada size bazen problemler yaşadığınızda bir kitapta aklınızda kalan bir cümle bu e, karşınızdaki insanın size neden öyle davrandığıyla ilgili çok büyük anahtarlar verebiliyor. Dolayısıyla karşı tepkinizi e, geliştirirken aslında e, çok daha farklı bir yöntem uyguluyorsunuz bu edindiğiniz bilgiler ışığında. Felsefe kısmı ise e, sorgulama üstüne e, olduğu için felsefe öğrenmenin bence temeli. E, hatta bu konuda yaptığımız bazı konuşmalarda e, bence ilkokuldan itibaren okuma yazmayı öğrenmeye başladıktan itibaren temel felsefi eserleri de öğrencilere verilmesi gerekiyor eğitim sisteminde. Çünkü bu sorgulama yeteneğini geliştiriyor ve çözüm bulma yeteneğini geliştiriyor. Felsefe sorgulama üstüne kurulu biliyorsunuz. Dolayısıyla siz bir mühendis de olsanız, bir e, doktor da olsanız ileriki yaşamınızda e, iyi bir felsefi altyapınız varsa soru sorma kabiliyetinizi geliştirmişsiniz demektir. Dolayısıyla mesleğinizle ilgili doğru soruları sorma e, yeteneğine sahip bir kişi mesleğinde mutlaka ilerleyecektir. E, felsefenin bence en kilit noktası burası. E, doğru cevapları bulma değil, doğru soruları sorma noktasında bize çok büyük kazançları oluyor. Ben öyle düşünüyorum. Dolayısıyla öğrenciler açısından da veya mesleki yaşamdaki kişiler açısından da e, felsefenin en azından temelleriyle ilgili e, kitaplarla biraz haşır neşir olmak bu anlamda da çok büyük kişisel e, kazanımlara e, sebep olacaktır diye düşünüyorum.
Tabii bunların etkisinin üstüne kitap okuma sadece pratik hayatta hani karşılığı nedir dersek bence e, çevrenizde yarattığınız habitat dediğimiz işte yaşadığınız ortamda e, ki kişileri seçmenizde, olay, başınıza gelen olayları değerlendirmenizde ve onlara çözüm bulmanızdaki metotlarınızda etkisi çok fazla oluyor. E, daha fazla bugünkü videoyu uzatmak istemiyorum. Bu aslında bu serinin Prometheus konuşmalarının ilk videosu oldu. Biraz böyle kitaba giriş gibi ara ara belki kitap tanıtımları yapacağım veya işte önemli gördüğüm kitaplar üstüne kısa videolar koymaya çalışacağım. Bunun haricinde de açıkçası e, psikoloji, felsefe üstüne bazı konuşmaları yapmayı düşünüyorum. Çünkü insan sadece mesleki hayatıyla değil, aynı zamanda aslında sosyal ve e, psikolojik e, yanıyla da e, bir bütün halinde yaşaması e, gerekiyor. Dolayısıyla dış dünyayı biz nasıl algılarız? Yani nasıl bir dünya var dediğimizde bu soruyu bazen soruyorum öğrencilere de. E, çok ilginç cevaplar geliyor. Çok e, güzel e, düşünülmüş cevaplar veya yaşayarak çıkarılmış cevaplar geliyor. E, benim buna cevabım dünya aslında bizim beynimizin içinde tasavvur ettiğimiz gibi, düşündüğümüz gibi bir yer. Yani siz beyninizin içinde dünyayı nasıl algılıyorsanız, algılarınızla elde ettiğiniz bilgileri nasıl yorumluyorsanız aslında dünya sizin için öyle bir yer. E, tamamen kötülerden ibaret bir dünya görüyorsanız e, o zaman dünya sizin için kötü bir yer. Tamamen iyilerden, duygusal e, bir dünya görüyorsanız dünya çok duygusal bir yer. İnişleri çıkışları olan e, bir yer görüyorsanız e, dünya öyle bir yer. Dolayısıyla burada aslında bence anahtar insanoğlunun kendi iç dünyası, e, buradaki yaptığı değerlendirmeler. Kitap okuma noktasında da bu değerlendirmelere kitapların çok büyük katkılar sunacağını, farklı alternatifler, doğru değerlendirme metotları geliştirmenize yardımcı olacağını düşünüyorum. Ee, dolayısıyla e, Prometheus konuşmalarının ilk videosunu bu şekilde kurgulamaya çalıştım. Ee, başka bir videoda tekrar görüşmek üzere.